Freljord'un üzerinde savaş bulutları toplanıyor. Kuzeydeki anlaşmazlığa dair söylentiler aylardır yayılıyordu. Fakat Demacia bu söylentileri daha şimdi dikkate almaya başladı. Freljord asırlardır kabilelere bölünmüş halde. Fakat bir birlik sağlanması durumunda barbarlar sınırlarımıza dayanabilir. Birilerinin Demacia'ya gelecek hasarı değerlendirmesinin vakti geldi. Prens Jarvan bana bilgi toplama izni verdi. Valor'la bu gece yola çıkıyoruz. Avarosa yerleşimi Güney Freljord. Duyduğum hikayelerin hepsinde Freljord medeniyetten uzak ve barbarik bir yer olarak geçiyordu. Soğuk sizi öldürmezse insanlar öldürürdü. En azından Demasyalı askerler her zaman böyle söyler. Avarosa yerleşiminde karşılaştığım sıcaklık benim için beklenmedikti. Eğer ufuktaki karlı dağları görmeseydiniz, burayı bir kabile bölgesi değil, Demacia'nın sınır kasabalarından biri zannedebilirdiniz. Avarosalıların lideri Ashe'in, elçilerimizin yıllar önceki son ziyaretinden bu yana burayı oldukça geliştirdiği belli oluyor. Bu insanlar artık toprakla ve birbirleriyle savaşan dağınık barbarlar değil. Buranın halkı Freljord'un zorluklarına uyum sağlıyor. Tahıl yetiştiriyor ve bir medeniyetin temellerini atıyor. Ashe diplomatik ve misafirperver davranıyor. Gençliğinin ışıltısının ardında bir liderin ağırlığını taşıdığını görmek hiç zor değil. Valor bile ondan hoşlanmış gibi ki bu oldukça nadir olan bir şeydir. Ashe buraya Demacia'dan yardım teklifiyle geldiğimizi tahmin etti. Ama buna ihtiyaçları olmadığını ısrarla belirtiyor. Kendi savaşımızı kendimiz veririz dedi. Sözleri doğru olabilir. Ama halkın arasındaki bölünmüşlüğü görebiliyorum. Valor bazılarının yanında geriliyor ve huzursuzluklarını sezebiliyor. Bazıları mutlu bir şekilde tarlalarda çalışıyor, bazıları ise tarım aletlerini silah gibi tutuyor. Hasat mevsimini değil, savaşı bekliyorlar. Kabileden birkaç kişiyle konuştum. Çoğu Ashe'in Freljord'un haklı lideri olduğundan emin. Onun kabileleri birleştireceğine yemin ediyorlar. Ama gözlerinde az da olsa şüphe görüyorum. Tek bir ismi korku içinde fısıldayarak söylüyorlar. Sejuani. Kış Pençesi adıyla tanınan kabilenin lideri. Ashe'in halkının bir kısmının Sejuani'nin gücünden ve saldırganlığından korktuğu belli. Şafak'ta Valor ile Sejuani'nin bölgesinde keşfe çıkacağız. Freljord ve Demacia için ne kadar büyük bir tehlike olduğunu görmeye çalışacağız.